Karanlıkta affet bu.
Solun olabilir.
Viper'ım. Jet oyna.
Helal.
Çok güzelsin. Zehrin var. Burada adam.
Helal.
Çok güzelsin.
Çok güzel.
Duydun sağa yakın. Şeyde içeride mağarada. Tamam çözemezsin ya save'le. Giriyorum mid.
Tamam.
Davullara geçti.
A var, alo.
Altara bak, altı galiba. Geçebilir.
Su da var.
Spike burada.
Helal Mami.
Mid var. Double door girdi mid. Aldım. Neredeydi?
C T'de herhalde. C T'de C T'de. Derenin oku var, bekleyin. Tamam. Mami, Mami, Mami arkanda Mami.
Okey.
Burası. Spike ortada düştü.
Kanka bir takas yapalım mı? Oynayabiliyor musun? Vibe operatör.
Yok yok, operatör.
Ver bana, ver bana, ver bana, ver bana.
Al kanka. Ultiyi açacağım mı?
Yakından drone'layım.
Fark etmez.
Hocam yargım işin.
Bir düşman kaldı.
Ya oğlum ne yapıyorsunuz siz ya?
Düştü.
Adamın belasını niye çaldın lan pezevenk? Al işte. Sova'yı reportlayalım arkadaşlar.
<laughs> Sağlık olsun, sağlık olsun ya.
Yani bu çocuk ulti açıp dört kill mi aldı?
Evet.
Neyse alırım da ben çaldım, operatör bakıyordu.
Aa, deli gaza geldi. beş kill alacak şimdi.
Nerede o? Nest'te mi? Ben şöyle bir şey yapayım da. Çok yukarıda tutmuşum ya.
Oy. Perde kapandı.
Oğlum o da oradaymış ama.
Zortingen.
Lan oğlum arkamdan Ya sus.
İbo Show. Ya İbo Show.
Tamam.
At, at zehrini. İkiniz de bir mermi. Oy!
Güzel.
Ya İbo, adamı nasıl salak ettim. Oy.
Bebe ağzıma verdi.
Kanka uzak mesafe vuramıyorum ya.
Killjoy.
Kötüyüm.
O da orada, Killjoy da orada.
Spike ortada düştü.
Killjoy yüz yirmi. Üstünü işesen ölecek.
Ya görmemiş, silahını parlatmış.
Onun silahı değil ki. Ha şey, evet anladım. Pardon. yüz yirmi vurmuştum zaten.
Helal Mami.
Öyle. Jet sağda. Göstermeyeceğim Jet'e. Ki çıkacağın zaman flash atınca çık. Hala burada bekliyor.
At.
Killjoy da burada. Acaba döndürsek mi burayı?
Bak var. Pazar var.
Kodumun drone'u.
Kapı kapalı mı?
Kapalı. Oh şu ya, yemin ediyorum var ya.
Aman koyayım, çözerim ki ben bunu.
Bence de çözüyoruz. He? Ne kadar çabuk öğreniyor. Bak bir kere söyledim ya. Bir kere söyledim ya. Çık s**masını şimdi. Arrrr.
Mesaj ver.
Sova seksen.
Dinlen.
Helal. Artık ses duy İbo.
Var.
Çekil. Başka yok.
Bu nedir abi ya? Adam yiyorum ya.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Geldi. Aa! Helalsin la.
Hala.
Eyvik. Ne yapıyorsun a**ı?
Helal.
Oha.
Oy site'dalar.
Site.
Daha çok oynuyor kanka.
Niye sesini almadım ben onun?
Site'da. Site arkası hatta back side şu an. Kör oldu. Helal. Al klip.
Alam. İbo geldim.
Çocuklar yavaş.
İbo dur. Flash atayım çık. Hepsi.
At.
İbo bu arada sağda ikiler. Körler. Bir daha attım İbo.
Ben kör oldum bu sefer.
Yapacağınız işi ya.
yüz beş reis.
Kardeşim hayatını kurtardım, öyle bakma. Hocam iki su biri
Ay kötüydük.
yüz kırk, yüz kırk, Sage yüz kırk.
arkanda. Sit.
Arka arka.
Laboratuvar. Helal lan sana.
Helal.
Biliyorum vurduruyor ya. Burada.
Helal. Rest de atamazsın onu.
Ayakta kalan son oyuncu.
İlla vuracaklar. on üç Sage on üç.
Helal.
Spike A'da düştü.
Sağlık Osman. Ne? Ne oldu? Götoş. Ben bekle.
Heaven sende.
Bir düşman kaldı.
Lovo. Nice. Bu ya.
Düşman yerde. Burası.
Helalsin.
Saldıranlar kazandı.
Üçü tamam.
Oy. Tuşa basılmış. Al klip klip al.
Aldım. Kardeşim taba bir bastım en alttayım.
Neyse ya.
Allah Allah dedim.
Olacak iş değil. Siktim seni.
Ya nasıl bir tek vuruştur ya. Sıra sıra İbo'da.
Helal.
Baktım.
Sıra kimde?
Everame vurdu. Altında kalamam.
<laughs>
Sonunculuğa ben düştüm.
Şimdi sıra Jet var.
Karanlıkta affet bu gece ölmek istedim. Pembe bir mezar.